Hocam bu paylaşımım haşa herhangi bir iddia olarak değil, yalnızca malumunuz nacizane fikrimdir. Kısa da olsa sizin de yorumunuzu beklerim. Hocam Avram ve İsrail ile ilgili Tora anlatımları malumunuz. Ancak İsmail ve annesi Hacer her ne kadar Avram'dan ayrı yaşasalar da Avram'ın İsmail'i yalnız bırakmadığı görülüyor. Ve ben kendi kanaatimce İsmail'in de yetkin bir kabalist olduğuna inanıyorum. Aynı zamanda bu Lakabel metodolojisinin silsile olarak Hazreti Muhammed dönemine değin devam ettiği kanısındayım. Aynı zamanda gerek Kur'an-ı Kerim ve gerek ve kutsi hadislerde Hazreti Muhammed'in hitabet öğretilerinin kabalist ahlak ve sorumluluk çerçevesinde dile getirdiği, saygın bir duruş sergilediği takdire şayan bir durum ortaya çıkıyor. Yorumunuzu bekliyorum.
Ne diyeyim? İsma, İsmail biraz. İsmail maneviyatta sağ çizginin kötü eğilimi. Tamam. O yüzden İbrahim onu sürgüne göndermek zorunda. Ne demek sürgüne göndermek? Sürgüne göndermek demek ya da maneviyatta öldürmek demek, kurban etmek demek vesaire. Bu tür şeylerin hepsi bu arzuyu kullanamam demek. Yani buna dokunmamam lazım demek. Bu yanlış bir çalışma demek. O yüzden onu da annesini de gönderiyor. Anne İhsa niteliği. Ama her çizginin, şimdi biz üç çizgi olarak öğreniyoruz her şeyi maneviyatta. Ve üç çizginin de üç çizgisi var. O yüzden sağ sol orta çizgi belki duymuşsunuzdur. İsmail sağ çizginin kötü eğilimi, kör inanç demek İsmail. Lişmoa kelimesinden duymak demek esasen. Duymak sağ çizgi ama İbrahim de sağ çizgi. O yüzden İbrahim sağ çizgi hesed. İsmail de sağdan doğduğu için sağın sağı. Yani sağa tekabül etmesi gereken sol olması lazım. O yüzden İsmail sağ çizginin kötü eğilimi olarak bilinir. Şimdi İsmail'e oğlu olduğu için İshak'a ne öğrettiyse aynı şeyleri öğretiyor. Farklı bir şey öğretmiyor çünkü babası, babaları sonuçta. Ama ikisine de aynı şeyleri öğretiyor. Ama İsmail kör inanç dediğimiz bir kategoride çalışıyor bunu. Kör inanç demek radikal dincilik demek. Yani körü körüne inanıyorum ve o konuda radikalim demek. Yani tümüyle edinim yok. Sadece inanıyorum. Babam öyle dediyse öyle, bitti. Konuşacak başka bir şey yok. Ama öyle çalışılmaz maneviyatta. O yüzden İsmail'i ne yapmak zorunda? Sürgüne göndermek zorunda. Bunu dünyevi bir alegori olarak anlamamamız lazım ama kök ve dal ilişkisi olarak anlamamız lazım. Durum oradan kaynaklanıyor. O yüzden İbrahim İsmail'i sürgüne gönderdiğine dünyevi olarak da üzülüyor diyebiliriz. Ama dünyevi olarak üzülmek şu demek. Yani başladığım bir koşulda hata yaptım ve değiştirmek zorundayım. O yüzden İshak gelmek zorunda Sara'dan.
İshak sol çizgisi. Çünkü baba oğul ilişkisi demek sebep sonuç ilişkisi demek. O yüzden etten kemikten baba oğul olarak düşünmeyelim bunları. Manevi bir koşul olarak düşünelim. Tamam. O yüzden kişinin çalışamayacağı koşullar var. Hem sağ çizgide hem sol çizgide. Sol çizgide de çalışamayacağın şeyler var. O yüzden ne yapıyor? Sol çizgide de İshak'ı kurban etmek zorunda kalıyor neredeyse. Öyle değil mi? Elini ayağını bağlıyor, sunak taşına koyuyor. Sunak taşı, taşı demek Yaradan'a, Yaradan'a yakınlaşmak için kendim için alma arzumu kurban etmeye hazırım demek. Kurban etmeye hazırım demek onu kullanmamaya razıyım demek. Aynen sürgün olayı gibi, sürgüne göndermesi gibi. Yani bunu kullanmayacağım. Şimdi almayı orada öldürmüyor ama kurban etmiyor. Ne yapıyor? O noktaya getiriyor. Yani kısıtlama yapabiliyor. Yani o alma arzusuna hakim oluyor. Buna hakimiyet denir. O yüzden sağ her zaman solun üstüne hakim olursa orta çizgi inşa olur. Oradan da Yakup çıkıyor ortaya. O yüzden bunlar üç çizgi. Ve çalışamayacağım şeyler olduğu zaman ya sürgün olur ya ne bileyim işte hatta ım, alma arzusunu mesela idam etme metotları vardır değil mi? Bunların hiçbirinin insanı idam etmeyle alakası yoktur. Kişinin kendi alma arzusuna yaptığı muameledir. Mesela yakmak, asmak, taşlamak, kafa kesmek vesaire. Bunların hiçbiri insana uygulanan şeyler değil maneviyatta. Kişinin alma arzusuna spesifik olarak yaptığı nokta atışı uygulamalar. Bunu öyle değerlendirmemiz lazım ama kök dal ilişkisi var. O yüzden kök dal ilişkisinde de görebilirsiniz bakın o muhabbeti. Tamam. O yüzden Muhammed Peygamber vefat ettiği zaman bildiğiniz gibi o, tüm metodolojisine de karşı çıktılar daha sonra. O yüzden maalesef cenazesine katılanlar olmadı. Sadece on beş on altı kişiydi sanıyorum cenazesine katılan. Cenazesi bekledi bayağı ki geleneklerimizde beklemesi gerekmiyor. Cenaze hemen kılınması gereken, yapılması gereken bir işlem. O yüzden metod var, yok değil. Tamam, metod var. Ama maalesef metod daha sonra metoddan çıktı. Sufilerde de ben gençken okumuştum. Peygamber öldü, İslam öldü diye. İslam barış demek. Kişinin Yaradan'la bütünlüğe geldiği koşula barış denir. Doğru uygulanırsa kişi o üst seviyede sükunet, durgunluk dediğimiz tüm realiteyi mutabakata getirdiği bir koşulda yer alır. Ama Araplardan o koşul olmayacak. Kök ve dal ilişkisine göre de. Açık konuşmak gerekirse. Metod var ama oradan olmayacak.